Sayın Bakan'ın açıklamalarını Diyarbakır'daki adli tıptan ve İstanbul'daki adli tıptan bazı bilgiler beklendiğini söyledi. Öncelikle bir bu konunun uzmanı olarak 2 gün önce yanlış hatırlamıyorsam geldi o bulgular. Ne kadarlık bir zaman diliminden bahsediyoruz o bulgulardan sonuç alabilmek için?
Şöyle, konu en üst seviyede ve bütün ülke tarafından takip edildiği için bütün işler bir kenara konup bu işlere öncelik verildi ve akabinde bugün artık yavaş yavaş sonuçlar çıkmıştır ama sonuçların yorumlanması kısmı da var. Yani direkt sonuç çıkınca hemen yayınlanmıyor. Onlar Diyarbakır'da yapılan ölüm muayenesi ve otopsiyle birleşecek. Sonrasında bir kurul incelemesine girecek ve rapor öyle çıkacak gibi gözüküyor. Öyle olunca basın yayın organlarına belki bazı bilgiler sızar ama pek sanmıyorum. Rapor hazırlanır. Rapor hazırlandıktan sonra da savcılığa iletilir. Ulusal Yargı Ağı projesi üzerinden. O da pazartesi, salı gibi olur gibi değerlendiriyor.
Pazartesi salıya kadar bu kadar uzun sürmesinin nedeni herhangi bir işlemin sonuç vermesi için bir zaman beklemek mi, yoksa üzerinde çalışmaların çok daha fazla, yani çok fazla çalışmalar yapılacak, o çalışmalar yapılacak, yapılacak, sonrasında ortaya bir rapor çıkacak mı? Nedir bu kadar zaman geçmesinin nedeni bu çalışmalarda hocam?
Gönderilen örnek çok, olay kompleks, herhangi bir hata oluşmasın ve bütün veriler birbiriyle doğrulanıp bir bütün olarak yayınlansın. O dikkate alınacak. Öyle olunca hani laboratuvarda şu DNA testi şöyle çıktı diye paylaşılmaz. Hepsi bir araya gelecek çünkü daha ölüm muayenesi, otopsi Diyarbakır'da yapıldı. O ile artı jandarma sorgu tutanakları da gelecek dosyanın içine. Yani verilen ifadeyle tıbbi delil ne kadar örtüşüyor? Çünkü sonuç itibariyle adli tıp hani bir şeye bakıp A demez, mevcut bilgilerle uyumuna bakar. Öyle olunca bütün bunların yorumlanması vakit alır.
Evet. Peki bütün bunların yorumlanmasının sonucunda da net bir şey söyleyebilecek mi adli tıp bize? Çünkü şu yüzden soruyorum. Biliyoruz ki Narin'in cenazesi, o minik bedeni günlerce suyun içinde kaldı. Ve deforme olduğuna dair de bilgiler var Narin'in günlerce suyun içerisinde kalmasından dolayı. Bütün bunlara rağmen adli tıp bize net bir şey söyleyebilir mi, yoksa yaklaşık bir şeyler mi söyleyecek?
Ben net şeyler söyleyeceği kanaatindeyim. Çünkü bir barış gelini vardı. İtalya'nın Milano şehrinden İsrail'in Tel Aviv şehrine otostopla gidiyordu ve Gebze yakınlarında öldürülmüştü. Papa Bikka diye. Ona ormanlık alana atılmıştı bağla boğularak. 25. gün otopsi işlemi yapılmıştı ve bütün bulgular rahatlıkla değerlendirilmişti.
Açık ortamda cesetler daha hızlı çürür, bulgular daha zor değerlendirilir. Burada Narin suda kaldığı için çürüme yavaşlamıştır. Çünkü 40 derece hava sıcaklığı var. Sıcakta çürüme hızlanıyor ama su o kadar sıcak değildir. 23-25 derece bir şeydir. Bir de çuvalın içinde olmuş olması hem balıklardan zarar görmesini önlemiştir hem de deliller akıntıyla gitmemiştir. O nedenle ben rapor çıktığında kurul raporu, yani ölüm zamanı artı ölüm neden gerçekleşti, nasıl bir mekanizmayla oldu, cinsel istismar var mı, hepsine net cevap vereceğini düşünüyorum.
Aslında tam da soracağım sorunun birkaç cümlesini anlattınız son cümlenizde ama biraz daha bunu açmanızı istirham edeceğim. O şöyle, yani adli tıp ne diyecek ve burada neyi arıyor? Mesela Narin'in boğularak öldürüldüğü söylendi. Yani ilk böyle izlenim bu anlamda olduğunu. Bize bunu mu söyleyecek? Narin şu şekilde öldürülmüştür. Şu gün ya da saat verebiliyor mu bilmiyorum, onu da bize anlatın lütfen. Bunları mı söyleyebilecek bize adli tıp?
Vali açıklamasında ateş silah yarası ve kesici delici alet yarası yok dedi. Yani ilk ölüm muayenesinde zaten bir bulgu ele geçti. Sonra kız havasız bırakılarak ölmüştür. İntiba oluştu. Ağzı burnu kapanmış, bağla boğulmuş ya da işte boğazı sıkılmış olabilir. Buna yönelik değerlendirmelerden bahsetti kamuoyuna sızan otopsi bilgileri.
Evet.
Nitekim NB denen o şahıs da hani boynunda bir iz görmüştüm falan gibi ilk ifadesinde öyle bir bilgi de var. Bunun akabinde ceset 19 gün geçti, elbette değişikliğe uğradı ama DNA delilleri çok uzun süre muhafaza olan şeyler. Yani yıllar geçse de değerlendirilebiliyor. Öyle olunca şimdi kamuoyunun merak ettiğine bir, nasıl öldü? Yani ölüm sebebi ne ve mekanizması ne? Artı cinsel istismar var mı?
Evet.
Bütün bunları rahatlıkla söyleyecek. Çünkü 91 örnek çok, birçok yerden örnek alınmıştır. Mesela abinin kolunda ısırık vardı. Bunu Narin mi ısırdı? Abiye bakıp anlaşılamamıştı. Ama Narin'in ağzına bakılarak anlaşılma ihtimali var.
Evet.
Çünkü dişleri arasına abinin doku parçaları sıkıştıysa bunlar DNA incelemesiyle rahatlıkla ortaya konacak.
Evet. Peki. Hocam çok teşekkürler yayına katılımınız ve kıymetli açıklamalarınızdan dolayı efendim. İyi akşamlar dilerim.
İyi günler diliyorum.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler.